Merhaba sevgili dostlar. Hepiniz videoma, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bir arıcılık videosu ile yine karşınızdayım. Evet, bugün yirmi Kasım iki bin yirmi iki. Yer Adana. Adana olduğunu belirtelim. Bazı videolarda söylemeyi unutuyoruz. Uyaran izleyicilerimiz var. Yer Adana arkadaşlar. Pazar günü yirmi Kasım. Aralıktayız. Burada bir kovanım var. Buna yanında Belfast anayla birleştirmiştim. Bir ay falan güzel yavru yaptı. Sonra e, normal bir kovan kontrolünde Belfast ana çıtadan düştü. Bu yere bulamadık. Bir gün sonra geldim. E, Belfast ana yok. Meme yaptılar. Bir hafta sonra buna hazır ana verdik arkadaşlar. Başka bir kovandan. Daha doğrusu e, şeyden getirttirdik. Nazmi Balcı Bartın'dan. Bartın'da herhalde, evet. Onu kabul ettirdik. Ondan sonra da bir daha bakmadık. Geçen haftaydı. Şimdi bir hafta geçti. Ana arımız içinde mi? Yüzük yapmışlar mı? Ne durumda bilmiyorum. Hep birlikte açacağız. Beraber kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bakalım nedir durumu. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Ve açıyoruz. Evet. İnşallah kabul etmişlerdir. Herhangi bir sıkıntı yoktur diye ümit ediyorum. Altı çıta. Yavrularını sökmüş büyük ihtimalle. Fazlaca arı var. Şimdi arı biraz sesli ama ana arı var mı yok mu? Ya da kendileri halen yüzük yapmışlar mı? Bir haftada da çıkmaz herhalde. Çünkü geçen hafta bozmuştum ben yüzükleri. Yaptıysalar da şimdi o yüzükleri de bozarız. Evet, burası yarıya kadar sırlı, altında sulu bal, altında polen. Burası da aynı şekilde. Ana arı boyalıydı. İnşallah kesmemişlerdir diye umut ediyorum. Çünkü bu mevsimde artık ana arı bulmak zor. Kabul ettirmek zor. Sıkıntı olur. Ya Allah. Evet.
Burada yavru sökümü olmuş. Gördüğünüz gibi kapalı yavru var. Üstte biraz kemeri var. Kemer zayıf burada. Evet, ana arımız burada. Maşallah. Sarıya yeşil, yeşil boyalı. Güzel geziyor. Kabul etmişler. Karniyol Bartın'dan Nazmi Balcı'dan geldi. Bakın burada da bir tane arı doğmak üzere. Şurada çıkıyor. Evet, ana arımızı gördük. İkinci çektiğimiz kovanın beşinci çıtasında. Güneşli bir gün. yirmi beş yirmi yedi derece civarı ısı. Ana arımız da burada geziyor. Güzel. Evet. Bu şekilde kovanın ihtiyacı olan beslemeyi yaparız. Şimdi diğer çıtaları da kontrol edeceğim. Herhangi bir yüzük var mı diye. Çünkü ben yüzükleri bozdum. Ana arıyı kabul ettirdim aynı anda. üç gün önce vermiştim. Kabul ettirirken de kafesi açtığımda yüzükler vardı, bozmuştum. Tekrardan yüzük yapabilirler. Onun için biz yine de kontrol edelim. Evet, karniyol. Ee, öncesi buradaki kapalı yavrular Belfast. Karışık bir kovan oldu. Belfast karniyol karışımı oldu. Herhangi bir yüzük yok. Şurada önceden kalmalar var. Bozalım. Anayı kabul etmişler. Daha bu saatten sonra buna bir şey yapmaya gerek yok diye tahmin ediyorum. Burada da yüzük yok. Güzel. Bu çıtada da kapalı yavru var. Gayet güzel. Evet, alt çıtanın da yoğunluğu iyi. Sökülen yavrularla bayağı güzel olmuş ama e, çıkan yavrular besinleri biraz tüketmişler. Birkaç gün yağmur yağdı. Dışarıdan da pek bir şey gelmiyor. Kemer var ama zayıf. Burada kapalı yavru. Güzel. Kemeri var. Beslemeye devam edeceğiz. Burası da aynı. Sökülmüş yavru. Kemer balı var. Yüzük yok. Güzel. Üçüncü çıtası. Ana arıyı kabul etmişler. Bundan sonra yollarına devam edecekler. Şimdi ikinci çıtayı kaldıracağım. Hem stok durumunu hem de yüzük. Bakın burada var olan yüzükler var önceden kalma. İçi boş. Güzel. Burada stoğu güzel arkadaşlar. Yarıya kadar stoklu. Altı açık bal ve polen karışımı. Şuraya kadar balı var. Burası da güzel. Fena değil. Şuralar açık. Burada biraz sırlanmış. Güzel. Gayet güzel.
Varroa hasarlı arı da pek görmüyorum. dört dozu formik yapmıştık. Son çıtasını da çekelim. Burada yüzük olmaz da. Zaten yavru yoktu burada. En azından stok durumuna bakalım. Evet, bu çıtada çok bir şey yok. Açık nektar çekmişler. Okoliptüs ağaçları var arkadaşlar arka tarafında. Okul var. Okulun orada okoliptüs ağaçları var. Çiçek açmış. Oradan nektar geliyor yanılmıyorsam. Evet, gayet güzel. Çıtanın durumu. Kovanın durumu da güzel. Şimdi çıtaları yaklaştırdık. Az da sıkıştıralım. Az da buradan sıkıştıralım. Gayet güzel. Ana arımızı da gördük. Evet, çıtamızın durumu güzel arkadaşlar. Hava sıcaklığı güzel. Çalışmaları güzel. Gördüğünüz gibi salkım falan yok. Burası Adana. Arılar Ocak ayında ancak salkıma girer. Ocağa kadar çalışırlar. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bu şekilde kovanı kapatacağım. Bugün Aralık'tayız. Diğer kovanlarımızı da kontrol edeceğiz. Şöyle biraz duman verelim. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Bugün aynı zamanda bunların üzerine e, naylon da koyacağız. Yani aslında Adana burası, naylon koymasak da olur da. Ama yağmurdan dolayı korusun diye naylonlarımızı hazırladık. Kovanlarımızın ölçüsünde gördüğünüz gibi. Sonra da üstüne de çuvalı koyacağız. Bu şekilde kapatacağız arkadaşlar. Yağmurdan korumak, üst taraftaki izolasyonu sağlamak için kovanların altı da açık. Şöyle çekmeceleri. Evet. Bakalım varovalara da, düşen varovalara var mı? Gerçi bir uygulama yapmadık ama yine de varova var tabanda. Tek tük. Önceden kalma olabilir. Bu formik asit, çünkü çekmeceleri hiç çekmediydim. Daha yeni çekiyorum. Evet, bu şekilde videomu sonlandırıyorum arkadaşlar.
Çekmeceyi de kapattım. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer arılarımı da kontrol edeceğim. Bakın burada bir yavru uçuşu var şu an, onu da göstereyim size. Yer Adana. Bir daha söyleyeyim. Bakın kovanımız yavru uçuruyor arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar kışın yavruları, yani kışı bahara çıkaracak olan yavrularımız. Bir yandan beyaz polenli arılarımız geliyor. Çok güzel. Maşallah. Bu şekilde arılarımızı kontrol edeceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.